Herkese merhaba. Şimdi bugün sizlere beş E için Dungeons and Dragons beşinci Edition için kullanmayı sevdiğim karakter sheet'ten bahsedeceğim. Biraz Türkçe, biraz İngilizce anlatacağım ama herhangi bir başka bir Türkçe kaynak bulamadığım için kendim bir video çekmeye karar verdim. Şimdi bu video iki kısımdan oluşacak, yani iki videodan oluşacak. Birincisi ilk bunu nasıl kuracağız, nasıl kullanacağızı yapacağım. İkinci kısımda da bir deneme, bir karakter kullanacağım, yaratacağım. Şimdi buradaki bütün linkleri de sizlerle paylaşacağım. Flakpan nokta com bunların ana sayfaları. Gayet interaktif bir karakter sheet yapılıyor P D F üzerinde. Bunun için Acrobat'ı kullanıyorlar Adobe'nin. Adobe'nin Acrobat'ı olması zorunda, sizin de kullanmanız zorunda. Çünkü bu adamlar Acrobat'ın sunmuş olduğu özel kodlama yöntemleriyle P D F içerisinde bazı şeyler yapabiliyorlar. Otomasyonu gerçekleştirebiliyorlar. Dolayısıyla Adobe Acrobat D C'yi kurmanız gerekiyor. Windows, macOS'ta denedim. İkisinde de çalışıyor. Linux üzerinde denemedim. Ama onun için de hani Wine'la çalışması lazım diyor. Adamlar burada çalıştığını yazmışlar. Mobil cihazlar için sınırlı bir kullanım diyorlar. Dolayısıyla buradaki otomasyon, işte karakteri oluşturma gibi bazı şeyleri ya da bazı şeylerin zarını bile atabiliyorsun oyun sırasında kullanmak istersen gibi. O tür şeyleri mobil cihazlar desteklemiyor. Adamlar da diyor ki istersen burada kendin şeyi indir, P D F'i ya da üye ol, daha fazla şeyleri al. Yani bir dolardan başlatıyor adam aylık. Yani bir hamburger parası. Beğenirseniz niye olmayasınız, tavsiye ederim. Discord ve Reddit üzerinden destekleri var. Buradan da ulaşım sağlayabiliyorsun. Şimdi mesela GitHub sayfasına gidelim. Ben indirmeyi oradan yaptım. E, karakter Record Sheets. İşte bunu bedavaya indirebiliyoruz. Spell Record Sheet, Adventure Log Sheet gibi şeyleri, bunları için Patreon'dan üye olmanız gerekiyor. Diğer türlü size bir link sağlamamışlar. Bakalım karakter şeylerine. Zaten yine oraya gitti. Şimdi baktığımızda burada Colorful A dört dediğimiz, biz Türkiye'de A dört sayfaları kullanmaktayız. Letter Amerika'daki format. Printer friendly ve almanıza gerek yok. İsterseniz All'u da indirebilirsiniz. Hiç gerek yok. Sadece şu işimize yarayacaktır. Hadi bunu indirelim.
Gördüğünüz gibi ufak olmayan bir dosya, yirmi beş megabaytlık. Şimdi bunu Acrobat Reader ile açayım. Dosya indi. Ondan sonra bunu bir klasöre koyup onu da sizinle paylaşacağım. Burada bir klasörün içerisine koydum. Adobe Acrobat'la açıyorum. Biraz kasılarak açılıyor. Burada uyarı var. Şimdi only S R D, fonksiyonlar falan filan. Bir daha da gösterme. Tamam. Şimdi burada hangi kaynakları kullanıyorsun diyor. Sana burada all official bilmem ne falan hani şeyleri bunları veriyor. Apply'de geç. İlk başta herhangi bir şey yapmıyorsan. Burada çeşitli şeyleri var. Ayarları var. Bakalım mesela şurada bir diyaloğu var gördüğünüz gibi. Biraz takıla takıla gidiyor. Yani bunun sebebi benim bilgisayarın hantal olması değil. Aslında bilgisayarım gayet hızlı, overclocklu, gayet bir gaming makinesi ama, e, sonuçta bunlar biraz yavaş çalışan şeyler. O yüzden böyle. Mesela bunun görünümünü değiştirelim. Rengini. Mesela red ya şurası kırmızı. Bunu mesela maviye çekelim. Bunun gibi bir sürü şeyi ayarlayabiliyor. Bu şimdi burada dursun. Bunu kapatıyorum bu dosyayı. Kaydetmesin dedim. Tamam. Şimdi bunu kapattım. Çünkü aslında bir sayfa daha var. Bu nedir? Burada bizim, e, kaynak dosyaları var. Bu da başka birisi J S'leri hazırlamış. JavaScript'ler buradaki Adobe Acrobat'ın şeyleri koduna göre yazılmış. Adamları kullanacağı verileri barındırıyor. Bizim ihtiyacımız olan all yazan kısmı. Şuradaki all publish, bütün yayınlananlar diye en son on üç gün önce güncellenmiş. Burasının yani güncellenmesi bizim kaynaklarını almamızı sağlıyor. Mini indirmeniz yeterlidir all olanı. Şimdi Unearthed Arcana'lar biraz daha gayri resmi olanlar diyelim.
Unearthed Arcana kaynaklarını kullanıyorsanız bunu da alabilirsiniz. Kullanma potansiyeliniz var ya da yok. O durumda işte bütün published yayınlananlar ve Unearthed Arcana ile beraber alın. Koda girmeyeceğinize göre o zaman min daha küçültülmüş halini indirmeniz yeterlidir. Şimdi burada üzerine tıkladım. Dosya çok büyük diyor. O zaman view raw diyoruz. Ya da view raw demene de gerek yok. Şuradan download'a bas. Kaydet. Ve ilgili klasöre koydum. Baktığımızda minimize hali üç nokta bir megabayt. Şimdi tekrar ben bunu açayım. Kaydetmemiştik. Dolayısıyla do not show gibi şeyler tekrar karşımıza çıkıyor. Şimdi burada Get More'a basıyoruz. Import file with additional material diye. Add file'a basıyoruz. Ve bunun bulunduğu JavaScript'i açıyorum. Open dedim. Sonra Apply Changes. Başarılı şekilde aldı. Şimdi bakın excluded. Şimdi burada kaynak şeyleri var. Tamam mı? Burada da included'lar var. Yani aslında Wizards of the Coast'un resmi olan her şeyi include etmiş. Yani içermiş. Exclude ettikleri, yani içermediği kaynaklar var. Yani Unearthed Arcana'dakileri otomatikman eklememiş ama resmi olanları eklemiş. Dolayısıyla buradan ekle çıkar gibi şuradaki tuşları kullanarak seçtiğinizi sağa sola sola sağa taşıyın yani. Ya da buradan bütün background'ları bilmem ne falan bunları gibi yapabilirsiniz. Ben şu anki buradaki seçeneklerden memnunum. Siz oyuncu olarak Dungeon Master'ınızla konuşun. İstediğiniz gibi ayarlayın. Apply'a basın. Peki bu ne gibi şeyler getiriyor? Onlara bir bakalım.
Mesela class'ı ne olsun? Gibi buradan hani yazabilirsin gibi şeyler var. Bakın şuradan artık seçenekler gelmeye başladı. Mesela Ranger olsun. Player's Handbook'tan almış. Ya da Artificer olsun gibi. Warlock olsun. Vesaire. Bunları zaten S R D içinde geliyor da mesela bunlar sınırlıdır. Mesela Thief dediğin anda, pardon Rogue dediğin anda bunun archetype'ı bir tek Thief çıkar. Ama diğer kaynaklar da geldiği için mesela Inquisitive Ravenloft içerisinde var. Pardon, Inquisitive Xanathar'laydı galiba. Gibi. Buralardan yapabiliyorsun. Bunları getiriyor. Ondan sonra ability'lerine baktığımız mesela soldaki yerleri de kullanabilirsin. Şuradan mesela şurada kullandığın her şey tepedeki aynı zamanda şuradaki fonksiyonlarda da var. Şuradan bütün sayfalarını da görebilirsin. Bunları ayarlayabiliyorsun. Reset dedim, her şey başa dönüyor. Page layout'larını hangi sayfa gözüksün, gözükmesin gibi onları da yapabiliyorsun. Mesela önce class selection gibi yapabilirsin. Ondan sonra Ability Scores diyorsun. Şuralarda yirmi yedi point by mi yapıyorsun? Onları sana söylüyor. Mesela Honor score'u, Sanity score'u gibi bunları da buraya koyabiliyorsun. Mesela Sanity'yi koydun diyelim. Apply dedin. Hemen buna dair bazı şeyler oynadı falan gibi seni bilgilendiriyor. Mesela Sanity'yi burada gösteriyor gibi. Bir sonraki videoda burada bir karakter oluşturup onu burada doldurmayı göstereceğim.